Kalk. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet. Ay Ben Gülerim kanalında bugün yine çok eğlenceli bir içeriğimiz var. Bugün size animatörlük nedir? Nasıl yapılır? Kaç paraya çalışılır? Onu söyleyeceğim ve biraz da anlarından bahsedeceğim ve en sonunda balondan köpek yapımı falan anlatacağım. Bunu dün BİM'den aldık yedi liraya. İçinde pompası var. Aslında benim pompam vardı ama İstanbul'da kaldı. Her neyse başlıyorum. Evet arkadaşlar, animatörlüğe nasıl başladım? Bir tane organizasyon şirketi vardı. Kadıköy'de ufak bir ofisi vardı. Arkadaşım orada çalışıyordu. Daha sonra bana söyledi böyle bir iş var diye, ben de gittim. Onlara iş geliyor. Onlar da sizi o gelen yerlere yolluyorlar. Tüm malzemeler on-, onlardan. İşte kostümler, balonlar, yüz boyama setleri, oyuncaklar falan filan hepsini onlar veriyor. Size bir çanta hazırlıyorlar. Siz de gidiyorsunuz, o çantayı alıyorsunuz. Sonra, e, söyledikleri adrese gidiyorsunuz. Ben o zaman iki saati elli liraya falan çalışıyordum. iki saati elli lira, üç saati altmış lira, dört saatte yetmiş oluyordu galiba. Hani böyle aslında şey görünüyor. Ha iki saatte elli lira kim bulmuş da ben kaybettim falan. Ya kim <laughs> kaybetmiş de ben buldum falan oluyor. Ama inanın gönderdikleri yerler çok uzak yerler oluyor. O yüzden hani giderken İstanbul'da zaten giderken iki saatini kaybediyorsun. Orada hani iki saat yaptığını düşün. dört, bir de dönüşü oluyor altı saat. Bayağı bir vaktini alıyor. Aynı zamanda çok fazla yoruyor. Zaten çocuklarla uğraşmak gerçekten çok yorucu bir olay bence. Ama şöyle bir durum var. Ee, asıl olay şurada. Eğer ki kendiniz animatör olmak isterseniz önce bir şöyle çevrede tanıdıklarınız olacak. İşte sizi çağıranlar olacak. Eğer kendi kendinize çalışırsanız bu işte çok iyi para var gerçekten. Çünkü mesela ben iki saate elli liraya gidiyordum. Oysa ki oradan aldıkları para iki yüz altmış lira, iki yüz yetmiş liraydı. Bunu sadece elli lirasını siz alıyordunuz. Geri kalan tüm para şirkete gidiyordu. Ama eğer ki kendiniz çalışırsanız, kendi çevrenizi oluşturursanız, toplarsanız, kendinizi tanıtırsanız, çok fazla iş kabul ederseniz, işlere gidersiniz. Günde iki işe bile gitseniz iki yüz elli lira, hep bunun hesaplamasını yaparım. Günde iki işe gitsek iki yüz elli liradan beş yüz lira haftada <laughs> şu kadar falan diye. Ama illaki tabii ki masrafları oluyor. Balon masrafları oluyor ve artık zaman geçtikçe, e, sizin kendinizi geliştirmiş olmanız gerekiyor. Daha fazla ürün kullanmanız gerekiyor. Atıyorum şimdi bu baloncuklar var ya, suda biz çıkarız üflüyoruz. Onun mesela makineleri var. Arkadaşım mesela ondan almıştı. Hani basıyordu düğmesine, her yer baloncuk oluyordu. Hani benim <laughs> kullandığım neydi? <laughs> Suyun içine basıyorduk. Onun uzunluğu yapmışlar bu şekilde. Hani üfleyince bir tane çıkmıyor, daha on tane çıkıyor. Yani ben o şekilde çalışıyordum. Gittim bir tane restoranda.
İşte atıyorum çok fazla değişik oyuncakları var, işte süs eşyaları falan var, çocukların dikkatini çeken şeyler var. O yüzden hani onları almak biraz masraflı oluyor ama aldıktan sonra illaki o para cebinize kalıyor. Evet, birkaç anımdan bahsedeyim. Mesela <laughs> bir çocuğun Rapunzel aşkını nasıl öldürdüğümden bahsedebiliriz. İşe gideceğim bir gün, prenses olacağım o zaman Rapunzel. E, o da arkadaşım şu an hani ev arkadaşım Hatice bana makyaj yaptı. İşte prenses makyajı, buralarımda pembe pembe farlar falan çıkıyor. Çok güzel. Yani her şey harika. Gittim işte ofisten, e, çantayı aldım, eşyaları aldım, peruk meruk hepsi tamam. İşe gideceğim. İşe giderken yolda kadın beni aradı, diyor ki işte normalde ablasının doğum gününe gidiyorum. Ablası altı yaşında, e, bu çocuk dört yaşında falan hani. Oğlan çocuğu. Diyor ki benim oğlum Rapunzel'i çok seviyor. Ben o yüzden Rapunzel çağırdım falan. Beni bilgilendiriyor. İşte nelerden yapacağız, nasıl yapacağız. Hani onları anlatıyor. E, gidişatı planlıyoruz yani yolda. Neyse eve gittim. Hazırlanıyorum, giyiyorum. Peruğu taktım. Allah'ım peruk o kadar iğrenç ki. Sapsarı, yoluk yoluk. Hani taktığım zaman o kadar kötü ki yani çocuk beni görse korkar zaten. Ben kendimi <laughs> gördüğüm zaman böyle bir tiksindim, ay oldum aynada. Keşke fotoğrafını çekseydim. Şu an elimde o mevcut değil maalesef. <laughs> Neyse ben dedim ki ben bu peruğu takmayacağım. Kadını çağırdım. Kadın da dedi ki bence de hani takma dedi. Normal kendi saçlarımı çıkarıyorum. O zaman saçlarım da daha kısa şurada. Hani zaten kıvırcık, koyu kahverengi yani rengi. Rapunzel'le alakam yok. <laughs> Odaya girdim. Çocuk baktı bana böyle. Annesi diyor ki aa bak oğlum işte Rapunzel geldi bilmem ne. Çocuk bana şöyle baktı. Ama dedi senin saçların dedi sarı değil dedi. Dedim ki boyattım. Ama dedi senin saçların çok kısa, Rapunzel'inki uzundu dedi. Ya zaten Rapunzel'in olayı o değil mi? <laughs> Kadının saçlarının uzun olması gerekiyor yani. Ben dedim ki kestirdim. Hani çocuk ya, kandırabilirim diye düşünüyorum ama şu anki çocuklar öyle değil gerçekten. Çok zekiler yani. En son diyor ki ama senin saçların kıvırcık, Rapunzel'inki düz. Ben de dedim ki perma yaptırdım. Çocuk permayı nereden bilsin? Neyse çocuk durdu, durdu, durdu. Böğürerek ağlamaya <laughs> başladı. Seni artık sevmiyorum bilmem ne. Ağladı, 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 gitti çocuk. O gün o çocuğun Rapunzel aşkını ben öldürmüş oldum. Maalesef bu aslında üzücü bir olay. Bir çocuğun bir prenses sevdasını katletmiş oluyorsunuz ama elimde olan bir şey değildi. En korktuğum olay şuydu. Gerçekten o zaman aşırı korkmuştum ve bizim işe gönderen abinin gerçekten çok fazla bir ikna yeteneği vardı. Mesela hani ben şey düşünüyorum, yılbaşında asla işe gitmem. Ben o zamana kadar yılbaşında dışarı çıkan bir insan bile değilim. Gerçekten pimpirikli bir insanım zaten, korkarım da korkuyorum da. Hani şey diyordum, asla işe gidemem, işte beni yollayamaz bilmem ne. Beni aradı. İşte sonra ben başta dedim ki abi ben gitmek istemiyorum <laughs> bilmem ne falan. Sonra konuştuk falan filan. Telefonu kapattık. Bir baktım ben kabul etmişim. İşe gidiyorum yılbaşında.
Ben Üsküdar'da oturuyorum. İşe gittiğim yer ta bu Kirazlı metronun son durağı olan Hacı Osman ve orada da metrodan inip bir otobüse biniyorum ve son durakta iniyorum. Ve yılbaşı gecesi. Neyse gittim eve. Hani zaten böyle elim ayağım titriyor. Nereye gittim, nereye <laughs> geldim falan. Bir de son durağa gidiyorsun. Böyle şey bir alan, yani İstanbul'un merkezi gibi bir yer değil. Hani böyle evler falan daha tek katlı. Hani lüks olmasından bahsetmiyorum gerçekten. Daha böyle küçük yerler, daha İstanbul köy yeri gibi. Neyse içeriye girdim. Kadın çok tatlı zaten. Hani üstümü değiştirdim falan, giyindim. Sonra kadın bana diyor ki çocuklarla mı oturmak istersin, bizle mi oturmak istersin? Hani sen ne dersen onu yapalım. Ben de şeyim böyle, hani siz ne derseniz o olsun modundayım. Kadın diyor ki bize fark etmez. Hani arkadaş olarak mı <laughs> çağırdın beni, niye çağırdın? Hani orada bence sırf hani ben fotoğraf çekmeyeyim, fotoğraflarda Noel anne görünsün mantığıyla bence beni çağırdılar. Neyse ben dedim ki ben çocuklarla oynayayım, hani benim işim o. Bir tane odaya girdik, oynadık falan. Neyse geri döneceğiz. Beni durağa bıraktılar. Allah'tan bıraktılar zaten, tenha bir yerde. Otobüse bindim, geri dönüyorum. Bir yandan annemi aradım falan, konuşuyorum. Bir yandan yurt arkadaşlarımı arayıp konuşuyorum. İşte şuradayım da buradayım da. Çünkü gece on bir, hani otobüste zaten kimse yok neredeyse oralarda. Neyse, eee, en kötü anım bence buydu. En korktuğum anım. Evet, hangi kılıklara girdim? Tabii ki palyaço kılığına girdim. Hatta bir ara Taksim'de bir tane otele gittik. Taksim'de miydi? Bir otele gittik. Aşırı lüks bir otelden, normalde, <laughs> normalde olsa kapısından <laughs> geçemem otelin. Hintlilerin ışık bayramı varmış. <laughs> Onların eğlencesine gitmiştik. Bayağı bir sürü palyaço ama yani sadece biz olsak neyse. Deli gibi organizasyon yapmışlar. Her yer zaten açık büfe, magnum falan beleşe dağıtılıyor yani. Neyse ben zaten iş esnasında bayağı bir iki, iki üç tane magnum yedim. En son çıkarken de bir iki tane <laughs> yanıma aldım. Yurttaki oda arkadaşlarıma götürmüştüm. Neyse palyaçoluk yaptım. Sonra Rapunzel oldum. Pamuk Prenses oldum. Bence en güzeli oydu. Çünkü saçlarıma peruk takmam gerekmiyordu. Çok güzel görünüyordu tacımı da takınca. Onun da fotoğrafını koyarım. Tavşan oldum. Onun boydan fotoğrafı yok. Keşke olsaydı. Bence en tatlısı oydu. Tavşan da çok güzeldi. Bu kadar. Başka bir şey oldu mu? Başka bir şey olmadı. Şimdi size balondan köpek yapmayı öğreteceğim. Şöyle çok kalitesiz bir pompa. Of, bununla şişirmem herhalde on saatimi falan alacak. Yeşille yapmak istiyorum köpeği. Çünkü ilk öğrendiğim köpek de yeşildi. O yüzden nedense köpekleri hep yeşilden yapmak istiyorum. Ama önce kılıç yapacağım. Evet, hazırsanız önce taktık balonumuzu, şişiriyoruz. Aa. Ee. <laughs> Aa. <laughs> Ben bunu kırk günde herhalde şişiremem.
A few moments later.
Evet, ucunda şimdi aldık. Ucunda şu kadar falan biraz şey kalması gerekiyor patlamaması için. Şurayı da biraz şey yapayım, bağlayacağım çünkü. Ucunda bu kadar kaldı. Şimdi bir sürü şey çeşidi var. Kılıç, ama ben size şunu göstereceğim. Şimdi burayı aldık. Bu şekilde çeviriyoruz. Bir iki tur çevirsek yeterli. Sonra bu şekilde aldık. Buraya katladık. Bunu çeviriyoruz. Sonra şu aldığımız yerden şuradan bir çevirdik, iki çevirdik ve üç. Üç tane çevirdikten sonra bunu buradan geçiriyoruz. Geçirdikten sonra burası tutma yerimiz oluyor ve kılıcımız hazır. Bu kılıcımız. Şimdi bir de köpek yapacağız. Köpek için bu kadar şişirmeyeceğiz. Biraz yarım. Köpek için şu kadar şişirmek yeterli. Şimdi bunu bağlıyoruz. Evet. altı tane şu demin kılıçta oluşturduğumuz e, yuvarlaklardan altı tane oluşturuyoruz. bir, iki,
Gezmelerin üstüne maşallah.
ay. Nerede kalmıştık? Şimdi birinci topumuz, ikinci topumuz, üçüncü topumuz, dördüncü topumuz, beşinci topumuz ve altıncı topumuzu yaptıktan sonra şu birinci topla şu son yaptığımız topu şu şekilde gelip döndürüyoruz. Yani o birinci top şu aşağıda şu şekilde kalacak. Yer yerden döndürüyoruz. Burada zaten köpeğin şurası burnu. Sonra normal mantıken şuraya bir tane boyun yapıyorum. Boyun yaptıktan sonra tekrardan ayak için dört tane küçük top. bir, iki, üç ve dört tane küçük top yaptım. Küçük toptan sonra tekrardan yaptıktan sonra şöyle getirip bunları buradan çeviriyorum. Sonra şöyle düzelttik. Sonra gövde. Gövdesi için şu kadar falan boy yeter. O size kalmış biraz. Sonra birinci topumuz, Tekrardan ikinci topumuz. Üçüncü topumuz. Ve dördüncü topumuzu da yapıyoruz. Tekrar bu son yaptığımız topla birinci topun bağını şu şekilde yapıyoruz. Bu kuyruğu oluyor. En sonunda kulaklarını yapmak için şu son baştaki bir ve iki. Şunları şuradan tutup bağlarını birleştirmek için çeviriyoruz bu şekilde. Bir de burayı. Ve köpeğimiz hazır. Bu da kılıcımızdı. Anlatmadığım bir şey kaldı mı? Beni izlediğiniz için yok. Orayı keselim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu arada uyumlu olsun diye tişörtüme saçımı böyle yaptım. Nasıl oldu? Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın.